Evet selam. Geçen size bir tane form atmıştım. Hem Discord'dan hem kanalın topluluk kısmından. Bunları cevaplamanızı istemiştim. Hatta daha doğrusu dileklerinizi, şikayetlerinizi, görüşlerinizi söylemenizi istemiştim. Şöyle hatta göstereyim hocam buradan. Şurada gördüğünüz üzere. Bunu Discord'dan da yapmıştım. Hatta Discord'dan da göstereyim. O yüzden hocam Discord'a katılın. Böyle durumlardan haberiniz olsun. Bu çok spesifik bir şeydi ama diğer bütün haberlerden Discord'dan katılabilirsiniz. Ben de şimdi aslında böyle bir planım yoktu ilk başta. Bunları cevaplamayı düşünmüyordum. Sadece kendim için böyle kanal için okuyup kendimi size göre şekillendirecektim. Ama sonrasında video yapasım geldi. Niye bilmiyorum. Bakalım şöyle forma girelim. Yanıtlara bakalım. Hatta şöyle yapalım. Yanıtlar diyelim. Buradan şöyle bağımsız yapalım. Sonrasında bakalım. Deneme deneme benim zaten. Bu birinci cevap. İkiye geçelim. Evet selam. Azerbaycan'dan yazıyorum. Öncelikle Nikolas adlı kanalı izliyordum. Sonrasında Güneş abi oyunu ve kanalı bıraktı. Sonra Facebook'tan izledim. Oyun hakkındaki haberleri Cisco 1950 1590'dır. <laughs> Adlı kullanıcı vardı, aktif birisiydi. Sonra seni paylaştı DAGLIFE ismiyle. Ben de izledim. Çünkü haber ve videoları alabileceğim Türkçe kanal yoktu. Hoşuma gitti. Sırf ben istedim diye Amorok videosu yaptın. Discord'da yazdıklarımı videoda cevapladın. Bu herkese karşı önem verdiğini gösterdi ve bu beni sevindirdi. Kanalında her videoyu izlemeden beğeni attım. Çünkü buna ne kadar emek verdiğini biliyorum. Ben de bu işlerle bir ara meşgul olmuştum. Her şey güzel. Videolar, konular, soru cevap vermeler. Ama benim bir fikrim var. Misal oyun Türkçe ama haberler İngilizce. Evet ne yazık ki. Bu haberleri okuyup İngilizce az bilen ya da yaşı küçük olan oyunculara söylesen iyi olur. Mesela şu etkinlik gelecek. Şunu yaparsanız tank verecek. Böyle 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 demişsin. Şu kodu yazarsanız tank alırsınız. Evet. Teşekkür ederim bu arada yorumların için. Sağ ol. Emre de sağ olsun, evet kanala ilk açtı bana yardımcı olmuştu. Hocam Discord'umuz var. Bak burada haberler kanalı var. Burada her şeyi önce şu bot İngilizce olarak resmi olarak atıyor. Aynı zamanda sadece bota bırakmıyoruz. Mesela bakın burada Soro paylaşıyor genellikle. Burada bütün haberleri Türkçe'ye çeviriyor. Şu an internetim leş gibi olduğu için yüklenmiyor ama mesela sezon tankları falan var. Burada Arda paylaşmış. Yani ben de paylaşıyorum. Özellikle şu hatta duyuruya gelelim. Klan eventini falan hem videosunu çekmiştim hem Karides. Ha, bu arada YouTube'umuzun klanı açıldı, haberiniz olsun. Burada okuyabilirsiniz. Ben burada klan eventini falan paylaşmıştım. Haberleri bakın böyle Türkçe paylaşıyoruz zaten. Discord'da görüyorsundur. Teşekkür ederim. Sağ ol. Diğerine geçelim. Ne varmış? Merhaba. Sizden istediğim kanal hakkındaki ve benim hakkımızdaki... Ha, pardon bu benim... <laughs> Tükürük bezlerine lazer operasyon yaptı. Evet bunu okumuştum. Hatta Discord'da atmıştım bunu buraya. Şu. <laughs> Evet katılıyorum. Tükürük bezlerimi lazer operasyon değil de tükürüklerimi ve yutkunmalarımı birazcık daha kontrol altına almam lazım. Çünkü düşüncelerim dilime yetişmiyor. Çok hızlı konuştuğum oluyor. Bunun hakkında hem kanalı 6-7 aydır bu yorumları alıyorum. Son zamanlarda daha çok dikkat ediyorum. Ve aynı zamanda son zamanlarda şey azaldı. Bu yorumlar azaldı. Daha dikkat etmeye çalışacağım. Video yayınları zevkle izliyoruz. Bence şimdiye kadar nasıl geldiysen öyle devam et. Fikir olarak da yayınlarda takipçilerinle winrate kasma gibi içerikler çıkarabilirsin bence. Tanıdığımız ve zaten belli bir düzeyin üzerinde kişilerle winrate kasmak yerine DC'den rastgele takipçilerine statlarına gözetmeksizin winrate kasma yayınları yapabilirsin belki. Evet seni izlemek zaten birçok taktik ve bilgiyi sağlıyor bizlere ama senin gibi üst düzey bir oyuncuyla toon atmak anlık yorumlarına beraber çok etkili olur gibi geliyor demişsin. Estağfurullah, ben üst düzey bir oyuncu, ben İyi bir oyuncu olduğumu düşünüyorum. Üst düzey bir oyuncu olduğumu düşünmüyorum. İyi bir oyuncu olduğumu düşünüyorum sadece. Ve evet, katılıyorum. Yani sadece 70-80 bin katıl üyeleriyle turnuva yapmaktansa bütün takipçilerime turnuva yapmayı istiyorum. Bunu iki kere yaptım şimdiye kadar. Daha fazla zamanım olsun. Bunu hatta şimdi not alacağım ya, bir dakika. Sayende oyunu öğrendim abi. Allah razı olsun. <laughs> Teşekkür ederim. Ne demek. Böyle devam. Seviyoruz la seni Dag. Merhaba İsa. Teşekkür ederim. Sağ ol. Bazen yorumlarda toksik insanlar ve toksik sorular olabiliyor. Sen de bunlara yanıt olarak toksik cevaplar verebiliyorsun. Bunlardan birkaç tane var. Çoğunlukla sorulara özenle cevap verdiğini görüyorum. Ben de bir izleyici olarak takip ettiğim kişinin böyle sorulara toksik cevap vermesi o kişinin gözümdeki imajını, olgunluğunu düşürüyor. Çok anlatamadım ama umarım anlaşılmıştır. Biraz boş bir eleştiri oldu. İyi günler. Hayır, boş eleştiri olmadı. Zaten ben de bunu istemiştim sizden. Ve bu arada hani bu konuda pek mütevazi olamayacağım. Çünkü hem mesleğimden dolayı da çok fazla mail attığımdan dolayı yorumlara gerçekten çok özenle, güzel bir şekilde cevap vermeye çalışıyorum. Ve özellikle de toksik yorumlar çok fazla oluyor. Evet. Onlara da kesinlikle terbiyeyi bozmadan üsluplu bir şekilde toksik cevaplar veriyorum. Ve ne yazık ki kardeşim buna muhtemelen devam ediyor. Bu benim karakterimle alakalı. Yani ben asla terbiyemi bozmam, asla üslubumu bozmam ama toksik yorumlara toksik olmadan da böyle dilimin ve beynimin kabiliyetiyle cevap vermeye devam ederim. Ne yazık ki çok üzgünüm. Eğer senin için gerçekten bir sorunsa bunu yapmaya devam edeceğim gibi gözüküyor. Üzgünüm. Bakalım. İyisin, seviyorsun, böyle devam. Teşekkür ederim. Sağ ol. Mükemmelsin aşkım. Haters gonna hate. <laughs> Peki. Daha fazla experimental, daha fazla VK 168, daha fazla KV5, KPZT lobisi. Peki. Yaptığın taktik videoları çok değerli. Videoların hem bilgilendirici hem de eğlendirici olması bakımından en kaliteli kanaldan biri olduğunu düşünüyorum. Teşekkür ederim. İleride farklı içerikler de yapacak mısın ya da konsept değiştirecek misin? Bunu merak etmiştim. Ayrıca yaptım bilmiyorum ama eğer yapmadıysan da soru cevap videosu genel olarak yapsan güzel olabilir. Okul için teşekkürler. İyi günler dilerim. Hala T62 arda arda 5 bekliyoruz bu arada. Beklemeye devam edebilirsin. Rica ederim. Konsept değiştirmeyi düşünmüyorum. Hani WoT Blitz kanalı belki çok nadiren, özellikle son zamanlarda isteniliyor. Biz çok fazla bisiklet sürüyorum. Discord'da çok konuşuyoruz. Belki bisiklet sürdüğüm zamanlardan video koyarım ama oyun olarak sadece WoT Blitz kanalı. Bunun bir WoT Blitz kanalı olmasını istiyorum. Daha'nın kanalı olmasını istemiyorum. Da işte başka bir kanal olmasını. İlla ki mesela yarın bir gün illa ki herhalde War Thunder denerim. Ne bileyim işte bisikletle. Ama genellikle bunun WoT Blitz olarak kalacağını düşünüyorum. İyi oynuyorsun diyeceğim ama Nicholas ve The Hunter'a kıyasla The Hunter'dır o, öyle yazılmaz. 1 bölü 3. Tek bir istediğim var. 5. O da hash diye yazılır. 5 diye değil. Nasıl kullanım videosu yapman? Bunu yaptım zaten. Kanalda böyle bir video var. Yeni gelen skill based'den önceki matchmaking. Ben okuyamıyor muyum?
Hiçbir şey anlamadım. Öncelikle bu böyle yazılmıyor. Honor diye yazılıyor. Bu hash diye yazılıyor. Ve kanalda zaten HMM'nin nasıl kullanacağı videosu var. Ona bakabilirsin. Videoların iyi ama bir haftada bir sürü video yerine prodüksiyonla uğraşılmış bir video olsa daha iyi olur. Çünkü video sayısı arttıkça ilgi çekiciliği azalıyor. Aslında ben de bir YouTube kullanıcısıyım ve izleyici olduğum için katılıyorum dediğin şey, haftada bir tane böyle güzel kurgulanmış video yapabilmek daha mantıklı. Hatta şu an harcadığım haftada toplam 7 video atıyorum. Katıl ve public olarak dahil topladığınızda 7 video atıyorum. Bunun yerine bir katıl bir tane public yapsam evet katılıyorum ama ne benim bu prodüksiyonla ilgili çok bir şeyim var, merakım var. Çok fazla ilgi alanıma girmiyor. Hatta ben daha facecam'li videoları falan birleştirirken bile böyle canım çıkıyor. Sevmiyorum. Hem de yeterli böyle büyük bir donanımım yok. Hani edit için değil de kayıt için böyle büyük donanımlarım yok. Üzgünüm. Ama dediğin şey kesinlikle katılıyorum. Bence de öyle yapmam <laughs> gerekiyor ama yapamayacağım. Bence her şey makul. Oyun yeteneğin, bilgin ve en önemlisi bunu yayına yansıtabiliyor olman mükemmel. Çok teşekkür ederim. Bence tek sorun Nikolaos Güneş, Metin Sezer veya Hacettepe'li Mustafa gibi emeğinin karşılığını alamadığını düşünüp kanalı veya oyunu bırakman olabilir. Ben bu oyuna çok eskiyim. Bu oyun diğer oyunlardaki popülerliğe bir türlü ulaşamıyor. Halbuki birçok oyundan daha kaliteli. Dediğin şeye kesinlikle katılıyorum. Bu oyun birçok mobilden hatta bazı PC oyunlarına kıyasla falan çok kaliteli benim gözümde ve bunu objektif olarak söylüyorum. Yeterli popülerliğe ulaşamıyor. Evet ama şöyle bir şey var. Ben bu kanaldan amacım, tek bir amacım var. Bir şeyleri bildiğim şeyleri göstermek, bu kadar. Hani ben en iyisiyim falan demiyorum ama iyi olduğumu biliyorum ve bunları size göstermek için açtım. Artık size gösterecek bir şeyim kalmazsa ben kanalı kapatırım gibi ya da işte bırakırım. Yoksa beklentim yok aslında. Ne yalan. Amacım para kazanmak değil, zaten mesleğim var. Yazılımcıyım. Bir de üzerine online çevirmenlik yapıyorum. Hani amacım para kazanmak değil. Sadece illaki tabii bu arada bir emeğin karşılığını işte bu abone sayısıyla olsun, işte reklamlardan gelen gelir mesela. Amacı cebime girmesinden dolayı değil de bu yaptığım şeyin karşılığı olarak hoş tabii ama dediğim gibi ben eğer bu kanalı bugün bırakmayı düşünürsem o da muhtemelen artık size gösterecek bir şeyim kalmadığından dolayı olduğunu düşünüyorum bence. Ama teşekkür ederim. Ha eklemişsin. <laughs> Ayrıca senden ricam, mutlaka hatırlıyorsundur mesela 6 level oynarken -2 artı 2 seviye tanklarla evet karşılaşabildiğiniz tankları delmekte zorlandığımızda para kasmanın çok zor olduğunu, premium tankların az olduğunu, zamanların nostalji tadına bahsedersen hatta eski yayınlar varsa YouTube'da haritalardan derlemeler falan yaparsın. Olabilir, eskiden böyle eskiden okula giderken biz böyle ormandan geçip falan böyle bir şey yapabilirim, evet tatlı olabilir. Eğlenceli kanal, hatta üyeyim ama tank eleştiri kısmının çok fazla subjektif olduğunu düşünüyorum. İyi oyuncu sizdeler, o yüzden almayın diyorsun ama o iyi oyuncu kesimi oyunun %1'i 2'sine falan tekabül ediyor. Mesela Kong için kafasına güvenin ama asla atış yemezseniz diyemem demek yerine asla almayın, gelen geçen sizi kafanızdan deler diyorsun. Şunu söylemek istiyorum. Teşekkür ederim bu arada. Ama bu tank incelemesi videosu değil. Dediğin şey tank incelemesi değil. Tank incelemelerini tamamen objektif yorum yapıyorum. Senin dediğin şey iki tane videosu olan Neden Balon serisi. O iki seriden bahsediyorsun ve orada da zaten videonun başına söylüyorum. Bunlar benim görüşlerim. Hani benim kendi görüşlerim diye özellikle belirtiyorum.
Yani tank incelemeleri objektifken bu neden balon serisi sadece iki tane, bir eğilen bir Eskong olan tamamen benim kendi görüşlerimden oluşan bir video. Onu çok özellikle belirtmiştim. Tekrar burada bir daha belirteyim sana karşı diyebilirim. Başka bir şey var mı? Yok. Devam edelim. Abi Ajax seviyor musun? Üyeleri özel videolar azaltılabilir. Genel paylaşsan daha iyi olabilir. Baboş hayran. <laughs> Üyelere özel videolar aslında azaltılabilir. Şöyle, bence azaltılmasına gerek yok. Haftada bir kesin şey atıyorum. Böyle facecam'li bir maç atıyorum. Hani o önemli. Geri kalan haftalık katıl videoları ya gameplay oluyor ya ikinci facecam ya da başka bir content oluyor. İki video yeterli bence. Sen bence şey diyorsun. Yani benim gözümde gameplay videoları atıyorum. Mesela örnek veriyorum, çekecek video kalmıyor. Ve sadece gameplay böyle yüksek hasarlı işte bir maçlık falan. Onlardan 2-3 tane atıyorum bir günde. Onlardan bahsediyorsan bir şey yapalım. Discord'da konuşalım, sorarım bu videodan sonra. Mik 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 ne? Böyle bir intro eklenebilir kanal yıldırım videosunda. <laughs> Teşekkür. Hayır. <laughs> Sen adamı diyorsun. Teşekkür ederim, sağ olasın. Kaynaklarını daha geniş tut. Bir oyuna bağlı kalma. WoT sadece bir arkaya tabanlı oyun. Mesela örnek verirsem sana kız 70 tanrının ne? Sana KPZ 70 tankının kuzeni. Bence bunu demek istedin. KPZ takmış. <laughs> Oğlum öyle bir şey yazdın ki ben okuyamadım. KPZ 70 tankının kuzeni MBT 70. Mermi türlerini çoğunu öğren derim. Yani şunu demeye çalışıyorum. Oyun içi kaynaklarda kalma sadece. En azından genel kültür olur. Sana kalmış bir şey. Ben sadece öneri verdim. İçeriklerin gayet güzel. Başarılar dilerim sana. Teşekkür ederim. Sağ olasın ve dediğin şey doğru ama benim için değil. Çünkü ben sadece bu oyuna bağlı kalmıyorum. Bu kanal WoT kanalı olduğu için bu oyundan bahsediyorum sürekli ama yoksa ben sadece bununla kalmıyorum. Ben 2. Dünya Savaşı tarihine, İkinci Dünya Savaşı araçlarına, uçaklarına, zırhlı araçlarına, piyade araçlarına hepsine çok ilgiliyim. Ve sadece bu oyunla ilgili başlamadı. Ben daha 3, 4, 5, 6 yaşlarında, bu yaşlarında tanka girip çıkıyordum. Benim ailemden birisi tankçı albay. Daha götümde bez varken tanklara girip çıkıyordum. Fotoğraflar çekiniyordum sürekli. Yani sadece bu oyunla değil yani aslında demek dediğin şey, evet katılıyorum ve öyle biri değilim zaten. Sadece bu kanalda bu videoları çektiğim için oyunla kalmak zorundayım. Çünkü bu oyunu videosunu çekiyorum. Mesela sana söylemem gerekirse Armor Piercing, Fin, Stabilized, Discarding, Sabot mermiler var. Mesela son zamanlarda bu AP merminin modern hali. Hatta son zamanlarda yerine şeye bıraktı. Yerinde FSS olmayan normal AP şeye bıraktı. Bunlar da şey mesela tungsten ve uranyum alaşımlı falan mermiler biliyorum. Hocam şunu şöyle bir gece alalım. Ahmet Mert kardeşim, geleceğim sana. <laughs> Sonra şeyler var. Kanister mermiler var. Bu serçe mermileri gibi şey. Pompalı ve serçeler. Pompalı ve serçe vuranlar var ya, onun gibi mesela saçaklı mermiler. Yoksa biliyorum yani. Sadece bu oyunun videosunu çektiğim için sadece bu oyunda kalıyorum. Market videolarını herkese almanızı ve karşılaştırma videolarını çekmenizi istiyorum. Saygılar. Market videolarında eğer markette güzel bir şey varsa, seviye 10 varsa public'e alıyorum zaten. Ama böyle seviye 8'ler olsun ya da çok fazla önermeyeceğim, güzel olduğunu düşünmediğim tanklar varsa katıla bırakıyorum. Ama komple kökünden katıla çekmedim. İyi tanklar varsa veya mesela güzel bir teklif varsa onları tekrardan public'e alıyorum zaten.
Karşılaşma videoları da evet biraz sayısını arttırıp zaten kanalda var, bakabilirsin. Oynatma listesi var. Hem canlı yayın olarak var hem video olarak var. Oynatma listesi var, oradan bakabilirsin. Sayısını arttırmam gerekiyor, haklısın. Kalp. <laughs> Teşekkür ederim, sağ ol. Plaka arkadaşlarının T62 oynamasına izin ver. <laughs> Hayır Ecevit, git buradan. <laughs> Fazla fazla toon at ve tank, eğitim ve hangi pozisyonda oynanır videoları at. Fazla fazla toon atmaya çalışıyorum. Ben okuyorum, çalışıyorum, freelance çalışıyorum. Bir de üstüne ev işleri var. Yani elimden gelen her türlü zamanı 70 ve 80 bin katıl üyelerine toon atmak için harcıyorum. Ve sizlerle toon atmaya çalışıyorum. Şimdiye kadar sadece iki kere atmış olsam da komple katıl üyeliği fark etmeksizin elimden gelen bütün zamanı harcıyorum. Bundan emin olabilirsin. Ve eğitim videoları, hangi pozisyonlarda oynayan videoları zaten kanalda dolu. Onlara da bakabilirsin. Hocam selamünaleyküm öncelikle. Aleykümselam. Kanal 10 numara ilerliyor. 1-2 eksik dışında. Bunlar katıldaki replay videoları çok sessiz oluyor ya. Oyunun sesini aç ya da müzik ekle derim. Oyunun sesi açık aslında ama müzik eklemedim. Onu bir sorayım bak yine buradan sonra Discord'da sorayım. Senin rahatça deldiğin tanklara balon veya çöp demen garip geliyor bana. Çünkü oyunda rezalet oyuncu çokluğu, Eğilen ve Eskon gibi tankları onlara zırhlı kalıyor. Anladım. Senin bu kadar gömmeni anlamıyorum. Ben yayınlardaki Hamza. Ha, merhaba Hamza. Şöyle bak. Az önce de bu cevaplarım zaten. Eskong ve Eğilem'deki neden balon serisindeki tanklar tamamen benim kendi objektif görüşlerim. Hayır hayır, öyle bir şey yok. Benim kendi görüşlerim, subjektif görüşlerim. Ben niye sevmediğimi anlatıyorum. Hani neden genel olarak sevmiyor demiyorum. Ben neden sevmiyorum. O videoyu unutmayın. Oralar öyle. Bir eksik göremiyorum. Gayet yerinde ve eğlenceli bir kanal. Teşekkür ederim. Sağ ol. Doğru dürüst klan kalmadı. Oyunda Octopus Junior klanı gibi. Karides klanını açtık. YouTube klanı. Discord'da duyurduk. Klan tagını zaten buraya ekran resmini koydum. Buradan bakarsınız. Katılmak isterseniz katılırsınız. Oyunun en OP tankı T92 ile ilgili bir ne zaman gelecek? Saygıdeğer Doug Bey. T92 videosu biraz bekler ya. Pek haz ettiğim bir tank değil. İçeriklerin gayet iyi. Basın hesabını aldığın zaman içeriklerin çeşitliliğinin daha da bollaşması ve farklılaşması. Örneğin oyunu bilmeyen çürümeye yüz tutmuş tankların bize güncel bir şekilde anlatman... Evet, bekliyorum. Basın hesabını bekliyorum. Daha bir sürü content gelecek. Tek eleştirim videolarda kağıt üzerindeki verilere ve bilgilere bizi izleyicilere evet tecrübe ve deneyim önemli. Lakin kağıt üzerindeki verilerin aklımızda bulunması yani yeni oyuncuların öğrenmesi açısından iyi olabilir. İyi günler, bol şans, saygıdeğer Dark Bey. Teşekkür ederim. Buna ekstradan değineceğim. Tamam. Not alacağım. A. Geçiyorum. A. <laughs> A. Hocam. <laughs> Spam atmış eşek. Sevgili Dak, içerikler oldukça çeşitli ve zengin. Fakat senin oyunculuğunu ön plana çıkarman gerektiğini düşünüyorum. 6K ve üzeri maçları güzel bir editle 15-20 dakikalık videolar süslemelisin. Böylece kitleni arttıracağını düşünüyorum. Johnson Emre.
Teşekkür ederim. Çekirdek kola maçları var. Pardon, öyle bir oynatma listesi var. Oraya yüksek hasarlı maçlarımı koyuyorum. Ama belki daha da arttırabilirim. Çünkü katıla çok fazla şey atıyorum. Gameplay böyle 5'lik, 6'lık, 7'lik hasarları hep oraya atıyorum. Belki de daha çok public olarak paylaşmalıyım. Evet, olabilir. Kanal şu an iyi gidiyor. Sadece TRX oynama. Tier 8 ve arada Tier 8 de arada oynaman iyi olur. Bir de her tank çeşidinden oynaman iyi olur. Toon'la oynamak güzel oluyor. Turnuvalarda katılıyorsun, onları yayınlayabilirsin. Oyun turnuvaları yorumlayabilirsin. Teknik veya taktik olarak, yani virgül koymuş pardon, benim eşekliğim. Yayın kalitesi umarım 1080, Allah'ım ne olur 1080p olsun. Elinin gözüktüğü videoları katıla olmayanları açabilirsin. Handcam videoları diyorsan kanalda 2 ya da 3 tane var. Bunu arttıracağım. Kısa videolar 15 dakika. Yayınların uzunluğu da en az 3 saat olsun. Bir de bunlar boş işler. Kendine bol zaman ayır. Teşekkür ederim, sağ olasın. Selamlar Dağın. Pardon. Ya bir git ya. Kesin Furkan bu. Arda Cet. Bu ne be? Çevirelim bakalım ne çıkacak. Yapıştır. Lan! Kanalı keşiften beri severek izliyorum. Videolarını büyük bir emekle ve sevgiyle hazırlıyorsun. Bunun için teşekkür ederiz. Rica ederim. Ne demek? Abi selam. Videolarını ve seni gerçekten severek izliyorum. Hem içeriklerin faydalı hem de eğlenceli. Minecraft'lar vesaire. Senden önce açıkçası oyundan çok da tat almıyordum. Bilmeden oynuyordum çünkü. Ama seni keşfedince winrate'im ciddi miktarda yükseldi ve tank kredi kasmakta sorun yaşamıyorum. Eleştirme konusuna gelince ben şu anki senden memnunum ama illa eleştir dersen evet illa eleştir diyorum. Canlı yayınlarda çok fazla takip edemiyorsun gibime geliyor. Yani haklısın, oyunda odaklanman lazım ama en azından maça başlamadan önce son okuduğun yerden maç bitene kadar devam etsen iyi olur. Aslında evet ya, bunu yapabilirim, çok güzel bir şey değil. Maç esnasında yazılanları kaçırıyorsun çünkü bazen. Benim diyeceklerim bu kadar. Ödevin arasında yazıyorum. Teşekkür ederim, sağ olasın. Eğer yazım ya da ifade hatası olduysa affola ne demek. Ve umarım yardım olur. Canlı yayında videolarda görüşmek üzere. Teşekkür ederim. Daha da dikkat edeceğim. Zaten güzel oynuyorsun. Yorumların ve seslenmen gayet güzel, eğlenceli. Teşekkür ederim, sağ olasın. Belli bir günü katılanlarla beraber maç yapma. Bunu yapamam ya. Hani bir günün bir günü tutmuyor çünkü. Discord'da zaten duyuyorum sürekli. Boş aldığım anları yazıyorum ama illa mesela her cumartesi şu saatte diyemem. Toplantım oluyor, bir şeyim oluyor, dışarı çıkıyorum, bisiklet sürüyorum gibi gibi. Discord'da boş olduğum anları direkt atıyorum zaten hocam. Oradan takip edebilirsin. Ama sadece şu günde mesela şu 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 günler yayın var, şu şu günlerde toon var diyemiyorum hayatının yüzünden. Bir de sağlığına zaten dikkat edin. Dünyaya gelme, gülümsemeyi unutmayın. Teşekkür ederim, sağ olun. Dünyaya gelmemeyi falan diyecek sandım yani. <laughs> Canlı yayınlara çok ağırlık veriyorsun bence. Videolar daha mantıklı geliyor. İstediğin yerlere, yani istediğin yerde aç izle. Yayın tekrarları çok uzun. Evet haklısın ama videolar zaten yeterince fazla. Canlı yayınlara çok önem vermiyorum. Haftada 2 tane canlı yayın yapıyorum ama toplam 7 video atıyorum. Yani ben katılmıyorum buna. Yaptığınız için hakkını veriyorsunuz. Elinize emeğinize sağlık. Çok teşekkür ederim. Sağ olasın. Gayet iyi bir oyuncusun. Bizim oyunu öğrenmemize en büyük etkenlerden birisi sensin. Çok teşekkür ederim. Kanalı hala açık tutma sebebim tamamen bu. Gösterdiğin noktalar, tanklar, hakkındaki yorumların vesaire gayet güzeller. Daha çok turnuva gelsin. Ha, evet lütfen. Bence de daha çok turnuva gelsin Dak.
YouTube kanalı açman da herkes için daha iyi oldu. Herkesin oyunu bir nebze daha iyi oynamasına vesile oluyorsun. Yukarıda dediğim gibi iyi günler canım. Teşekkür ederim, sağ olasın. Öncelikle seni 3 ay kadar takip ediyordum. Gördüğüm kadarıyla çok sık video atıyorsun. Fakat oyununda oynadığın tankların neredeyse aynısını oynuyorsun. Bak bu ciddi. Daha değişik, daha farklı oyun biçimleri veya modlarla takılmacalar yahut arkadaşlarınla vakitten çok kısmışsın. Bana göre stok bence. Bana göre stok mod gibi videoların oldukça az. Eğer eğlenceli veya çok iyi bir oyun geçirirsen çok sevinirim. Bir de oyun haritalarının hakkında bilinmeyen bilgiler, bug'lar ve oyunun en çok nadir oynanan tanklar videosuna gösterirsen çok güzel olur. Çok ölü gibi oynuyorsun. Birazcık enerjili ve mükemmel şanslı atışta. İzleme sevgi çekti. Böyle deme seviyorsun. Teşekkür ederim. Sağ ol. Aynı tanklar oynamanı dediğine katılıyorum ama eğlence videolar dediğim gibi şu an size takvimi göstermeyeceğim çünkü aynı zamanda kendi kişisel takvimim. Discord'da attığım takvimden bahsediyorum. Eğlence videoları sayısını arttırıyorum. Siz bunu pazartesi günü izleyeceksiniz ve siz bunu pazartesi günü başlayan hafta ve ondan sonraki haftanın videoları çoktan kanalda hazır. Ondan sonra yani 2 hafta sonrasında eğlenceli videoların sayısı artmış olarak yeni güncel takvim geliyor. Buna dikkat edeceğim. Öyle gibi oynuyorsun da katılmıyorum ya. Niye ben öyle oynamıyorum ya? Niye öyle diyorsun? T60K nefretini biraz azalt be adam. Bu nefret nedir? Resmen geni kaynana ilişkisi. <laughs> Azalt şu nefretini. Ek olarak T60K neden çöp veya ard arda 5 istiyorum. Diline lazer operasyon yaptırsan iyi olur. Abi 2 oldu. <laughs> Tamam. Ama T60K tamam demedim. Çoğu rakibin karşısında hala en iyisin abi. Teşekkür ederim. Rakip görmüyorum ya. <laughs> O kadar güzel emoji varken niye aynı emojileri getiriyorsun? Noob emojisi ile bot emojisi aynı zaten. Onun yerine bir sad duck veya OED yapan emoji. Onlardan getir. Bir de emoji için Discord'da oylama yap. En çok isteyenler gelsin. Eğer canlı yayından bahsediyorsan YouTube'dan, yani YouTube'a emoji ekleyemiyorum. 12 tane mi 10 tane mi kısıtlaması var. O yüzden kısıtlı. Discord'da bakarız. Videolarda tanklarla bir yere gittiğini, neden gittiğini ya da gittiğin yerde hangi tankın daha çok iş yapacağını ve oraya hangi rakip tankının gelebileceğini anlatabilirsin. Kısaca taktik muhabbet. Bunu zaten sürekli yapıyorum. Arda 5'ler hep bunlarla dolu. Buraya neden gittiğimi anlatıyorum. Kim gelebilir onu anlatıyorum. Kim gelirse şunu yapar anlatıyorum abi sürekli. Taktik videoları, özellikle DAGLIFE videoları daha doğrusu. Hem Daglik'te hem Arda 5'te bunu anlatıyorum zaten. Adam çok uzaklardan takip ediyorum seni. Toonlarınla konuşma tarzın değişiyor, dikkat et. Tank yorumlama tarzın güzel ama oyun oynarken adrenalin yükselmesiyle sen de yükseliyorsun gibi. Dikkat et, değerlisin. Seni fazla tanımıyordum ama iyi oldu tanıdım. Asya'dan sevgiler. Teşekkür ederim. Sağ ol. Bunun kim yazdığını biliyorum. Bana Discord'dan yazdı. Toonlarla konuşma tarzım değişiyor çünkü genellikle Toonların benim 4-5 yıldır tanıdığım arkadaşlarım. Hani aramızda samimiyet var. Katıldaki arkadaşları diyorsan onlara da hani samimiyet var. O yüzden konuşma tarzım değişiyor ama asla üslubumu veya terbiyemi bozmuyorum. Gayet terbiye içerisinde samimiyetime göre değişiyor. Yani buna katılmıyorum. Oyun adrenalin seviyesine kesinlikle katılıyorum. Sanki birazcık daha dikkatli oynamam <laughs> lazım. Daha sakin oynamam lazım. Aleykümselam. Evet, güzel oldu. 3-5 tane güzel notum var. Onları aldım. Yorumlarınız için, eleştirileriniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.